Düğün gününde ailelerin, arkadaşların, ondan sonrasında işte dış etkenlerin, genel olaraktan yaklaşımların olumlu veya olumsuz bir şekilde çiftleri nasıl etkiliyor? Öyle sorayım o zaman sana.
Valla şöyle, yani hani ben tavsiye olarak yine söyleyeyim. En çok tavsiye ettiğim noktalardan birisi şudur. Egosu çok düşük insanlarla çalışmaları her sektörde, yani make-up'ta, işte kuaförde ya da düğün organizasyon kısmında. Bir diğer noktada şu, kaprisi olmayan arkadaşlarını yanlarına çağırmaları.
Of, çok önemli. Hı hı.
Şimdi bazen bazı noktalarda hakikaten çok kaprisli arkadaşlar olabiliyor.
Evet.
O yüzden böyle daha az kaprisli ve onları daha böyle enerjisini yüksek tutacak arkadaşlarının yanlarında gün boyu davet edip eğlenmek isterlerse çok daha keyifli geçer. Bazen tabii hani yine örnekli söylüyorum hep bunları. İşte gelin ve damattan daha fazla kapris yapıp fotoğraf <laughs> çekimine dahil olmak istemeyen ya da böyle çok ortalığı karıştıran arkadaşları olabiliyor.
Make-up'a karışan, saççısına karışan, rengine karışan, ıvırına kavuşan.
<chuckles> Bir, bir de bu kadar bu kadar karıştırmaya da gerek yok yani.
Yok.
Hani bu kadar çok kişiden aslında gelin için her şey gelin odaklı olduğu için gelin, gelin, gelin arabası, gelin çiçeği vesaire.
Evet.
Yani bir gelinin de bu kadar herkese bir şey sormasına bence gerek yok.
Hı hı.
İşin ehli doğru insanlarla çalışıyorsa çok kişiden de fikir almaya da gerek yok. Dolayısıyla yani sorduğun zaman insanlar hep bir yorum yapar.
Evet.
Makyajım nasıl oldu? Evet, kuyruğunu, eyeliner'ımı biraz daha uzatmak lazım. Sil baştan bir daha yapacaksın. Saçım nasıl oldu? Duvağı bir, bir santim daha yukarıdan takacağız.
Hele bir de kafası kar- karışmaya müsait bir gelinse.
Bence hiç gerek yok. Kendi tarzını, istediğini bildikten sonra bence hiçbir şeye gerek yok. Ki bizim düğün anlayışımızda ya da bizim kısmımızda işini yapan en iyi insanlarla çalışıyoruz. Yani en iyi make-up'larla, en iyi saç tasarımı yapan ekiple ya da organizasyon süsleme kısmında en iyi firmalarla çalışıyoruz.
Gerçekten öyle bu arada. Evet.
En iyi düğün mekanları, en iyi otellerle çalışıyoruz.
Evet.
En iyi hizmeti alabilecekleri noktalarda. O yüzden çok kişiden fikir almaya bence gerek yok. Birazcık kendilerini teslim etmeleri gerekiyor.
Profesyonellerin düşüncelerine değer verilmesi gerekiyor yani.
Kesinlikle.
Hani burada şu an bak biraz önce daha konuştuk. otuz yıllık bir fotoğrafçısın abi sen yani. Hani ben daha on dört yıllık bir fotoğrafçıyım.
Evet.
yedi yıldır firmam var. Sen otuz yıldır bir fotoğrafçısın ve on yedi yıldır bir firmam var yani, anladın mı?
Çok iyi. <chuckles> Çok yaşlıyım ben.
Düşüncelerin gerçekten çok değerli.
<chuckles> Estağfurullah.
O yüzden buna değer vermeleri gerekiyor. Keza aynı şekilde biraz önceki söylediğin şey de çok doğru. Bizim genel olarak birlikte, hep birlikte çalıştığımız işlerde yani hani aynı klasmanda çal- çalıştığımız işlerde organizasyoncusu da çok iyi, make-up'ı da çok iyi, saç tasarımcısı da çok iyi.
Evet.
Zaten genel olarak hep profesyonel kişilerle çalışıyorsan Ve bu kadar para ödüyorsan, şimdi hiçbirimiz ucuz firmalar değiliz, bu işin gerçeği.
Evet.
Bu kadar para ödüyorsan zaten profesyonelliğe para ödüyorsun, tecrübeye para ödüyorsun. Aslında burada biraz arkadaşlarının kafasını karıştırmasına müsaade etmekten ziyade çalıştığın firmalara güvenmen.
Serbest bırakmak lazım.
Evet, evet çok daha değerli oluyor.
Yani inanmak lazım, serbest bırakmak lazım. Belki de bizim sektörün aslında kendi içinde bir açığı olabilir bu. Yani bir güvensizlik de var.
Evet.
Şimdi fotoğrafçıya da bir güvensizlik var. İşte düğün mekanına da bir güvensizlik var. Organizasyon firması, müzik firması. Birçok noktaya güvensizlik de var. Yani bunu da aşabilmek lazım. O yüzden doğru insanlarla, egosu çok daha düşük insanlarla çalışmak benim en büyük tavsiyemdir.
Evet. Evet. Bununla ilgili ben çiftlerime hep şunu söylüyorum. Çok egolu kişilerden bazen, ya hiç isim vermeme gerek yok çünkü bu şey değil, kişinin anlık ruh haline bağlı olarak bile değişebiliyor o ego durumu. Ama bazen işte konuştuğumuzda işte Kadir ya da Kadir abi böyle böyle bir şey yaşadık, işte böyle problemler yaşıyoruz. Hep cevabım şu oluyor: kendi paranla rezil olma, bu kadar basit. Yani sonuçta çok ciddi ödemeler yapıyorsun ve çok ciddi ödemeler yaptığın süreçte gelen firmaların hepsinin kim olursa olsun yükümlülüğü şudur: sana destek olmak.
Evet.
Eğer sana destek olmaktan ziyade köstek oluyorsa ve bu da bir de bunun sonucunda para alıyorsa gerekirse kaporanı yak.
Tabii.
Düğün gününde o şeyi yaşama.
Kesinlikle çok katılıyorum. Bir de tabii ki para çok önemli bir nokta. Hakikaten başta da söylediğimiz gibi acayip yukarı doğru çıktı rakamlar.
Maalesef çok da pahalı artık. Evet.
Biz, biz de böyle hep beraber izliyoruz yani acayip yukarı ivmeli gidiyor rakamlar.
Evet.
Ama lütfen çok çok özel rica ediyorum. İletişim kuramadığınız hiç kimseyle çalışmayın. O yüzden hiç kimse ne olur fiyat sormasın.
Kesinlikle. Evet.
Biz o kadar çok fiyat, fiyat, fiyat nedir, fiyat nedir, fiyat nedir? Bedava olsa ne olur? Yani fiyat nedir? Bu bambaşka bir nokta. Fiyatla alacağınız hizmeti doğru kıyaslamayın. Fiyat bambaşka bir noktadır, bütçedir. Eyvallah, hiç yorum yapmıyorum, hiçbir şey söyleyemiyorum. Aynı ülkede yaşıyoruz hep beraber. Dolar acayip bir rakam, benzin acayip bir rakam, işte fotoğraf acayip bir rakam. Eyvallah ama fiyat ucuz diye fotoğrafçı seçmeyin. Fiyatı ucuz diye organizasyon firması, düğün mekanı seçmeyin. Ne olur birebir görüşün, iletişim kurun. Ben mesela iletişim kurmadığım hiç kimsenin düğün fotoğrafını çekmek istemiyorum.
Evet abi. Önce bir yüz yüze görüp bir tanışmak lazım.
Tanımıyorum, bilmiyorum.
Evet.
Hani onlardan da bunu istiyorum aslında. Yani Instagram'dan mesaj atıp işte kaça çekiyorsun, <laughs> kaç para, ne diyebilirim?
Evet.
Çok ucuz, çok pahalı. Bu göreceli bir şeydir.
Evet.
Herkesin bir bütçesi vardır.
Evet.
Eyvallah.
Bütçen dahilinde enerjinin tuttuğu, güvenebileceğin kişiyi bul.
Ama <laughs> kesinlikle iletişim kurmak çok daha önemli.
Evet. Evet.
Ben hep şunu söylüyorum çiftlerime, inanılmaz şeyler yapmıyoruz. Dünyanın en iyi makinalarını kullanıyoruz. Teknolojiyi çok iyi takip ediyoruz.
Çok doğru ekiple çok doğru hizmet vermeye çalışıyoruz. Ama acayip şeyler yapmıyoruz abi.
Evet. Hepimizin yaptığı üç aşağı beş yukarı aynı, böyle bir gerçek var.
Derdimiz şu. Derdimiz şu. Doğru iletişim kurabilmek. Biz istiyoruz ki arkadaşlar kendi aramızda toplantı yaptığımızda bizim çocukların düğünü var. Hep beraber gidip eğleneceğiz.
Bu kadar.
Siz de deyin ki gelin damat olarak bizim çocuklar düğüne gelecek, fotoğraflarımızı çekecek, hep beraber eğleneceğiz. Olayın özü bu. O zaman çok doğru bir iş olur.
Evet.
Ama bu kurumsal bir iş değildir. Yani işte üç T L yaptın, beş T L yaptın, o daha ucuz verdi, işte seçtim, hadi paranı verdim, canını çıkaracağım, her dakikamı kare kare tık tık çek. Bu öyle bir olay değil.
Değil.
Tamamen iletişim işi abi.
Aynen öyle.